Evet, herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler nasıl? Vallahi ben de keyifler iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Uzun süredir görüşemiyorduk dostlar. Bugün çıkayım dedim. Hem biraz bir motovlog çekeriz dedim. Hem de sizi biraz sevindireyim. Bir mahalle maçı çekmeyi düşünüyorum bugün. Eğer mahallede, semtte çocukları görürsek böyle bir düşüncem var. Aynı mahallelere gitmek istemiyorum. Farklı mahallenin çocuklarıyla oynayayım istiyorum. Bugün ise göçmen konutlarına gidiyoruz. Evet. Vallahi dostlar birkaç gündür inanılmaz bir şekilde yoğundum ve çok yoğun bir tempoda çalışıyorum. Yani yalan yok. Yani tamam, YouTube eyvallah, güzel. Güzel de bir kitlemiz var. Ama şu an için buraya ayıracak vaktim yoktu maalesef. Kendi hayatımla ilgili halletmem gereken bazı şeyler vardı. Onları hallettim. Vallahi bir 3-4 gündür falan da video çekemedim. Sizi biraz videosuz bıraktım. Hepinizden bunun için özür diliyorum ve bundan sonra, ya gerçi 3-4 gün çok uzun bir süre değil bu arada dostlar. Bakın yani normalde insanlar haftada bir video atıyor. Hani biz bırak da 3-4 günde bir atalım ama kaliteli içerik olsun kafasındayım ben. Yoksa her gün video çekip atmasını ben de bilirim. Yok 20 dakikalık bir motovlog çekerim. Açarım kamerayı, çıkarım yola. Yolda sürerken önüme ne denk gelirse artık. O arabanın plakasına bak, gif ha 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 falan yaparım. Atarım YouTube'a. O da sıkıcı, bayık olur, anladın mı? O yüzden kaliteli içerik her zaman 1-0 öndedir. Bu arada gün batımında sürüyoruz. Yani şunun zevkini size anlatamam dostlar. <laughs> Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ustam, yok. Lastikler de biraz soğuk. Daha yeni çıkardım motoru. Farkındaysanız bugün bir değişiklik var, depomuz full. Şaşırtıcı bir şekilde. Haydi bakalım.
Abi ara gaz verir misin?
Maç yapalım mı? Maç yapalım mı?
Olur.
Basket sahasında.
Yok.
Neden? Ha, orada işte.
Tamam gel. Ama bir ara gaz verin.
Beni yenerseniz Aragaz. Yenerseniz.
Tamam gel.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi geliyorum. Bak video da açık, kamera da açık ha.
Yenersek.
Tamam mı? Yeni yenerseniz maç. Hadi maç geliyorum, bekle. Tamam bekle bekle, geliyorum, bekle. Lan bekle lan.
Allah! Ne?
Hepimize.
Ha, hep birlikte maç yapalım. Dur oğlum, bu böyle çok yatık oldu. Dur.
Abi sen YouTuber mısın?
Kanka bir durun, abartmayın lan. Durun lan.
Tamam, fotoğraf çekinebilir.
Oğlum bağırmayın lan, insanlar var. Durun lan.
YouTuber mısın?
Oğlum insanlar var. Durun bekle.
Ben net takip ediyorumdur ha.
Mümkün değil. MUCOVLOG 2 yaz.
Ha?
Kanka bir maç yapalım. Bekle bir konuşacağız.
YouTuber.
Hayır oğlum, alakam yok.
Aga Instagram aç.
Instagram değil, YouTube kanka. Tamam oğlum, bir maç yapalım mı?
Olsun. Tamam abi.
Tamam oğlum, çok <laughs> bağırmayın. Utandım bak.
Sen YouTuber'sın, ben anladım.
Yok oğlum, alakam yok. Çok değilim ama çok abonem yok, ver.
Ya bir şey olmaz abi, yeter. Tanıyorum. O sırada abinin abone sayısı.
Lan ne oğlum? 7000 abonem var. Dans eden kurt niye yazdın oğlum YouTube'a?
Bakayım.
<laughs> Dans eden kurt.
Abi söyle sen.
MUCOVLOG 2.
Ne?
Muco.
Burcu.
Muco. Maile.
Muco Muco. Muco Muco.
Muco. Oğlum herkes bize bakıyor ya.
Oğlum bir dakika fotoğraf.
Ama bak hepiniz abone olacaksınız ha, tamam mı?
Abi Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Yemin etme lan.
Sus lan. Ben Instagram. Motoru da güzel abi.
Bu kanka bak.
Abi gel.
Ne fotoğraf oğlum? O kadar ünlü değilim ama <laughs> abartma lan. Tamam hep birlikte fotoğraf çekelim. Al şu telefonu, biri çeksin. Arka kamerayı aç. Heh, öyle de olur. Çek öyle çek.
Abi. Yerimi kapmayın lan.
Oğlum. <laughs>
Abi. Oğlum ben de geleceğim ben de.
Tamam ben bunu paylaşacağım YouTube'da.
Abi bir kere. Motor çok güzel.
Teşekkür ederim. Oğlum niye herkes buraya geldi? Bak utandım ha. Yok.
Bir çıkarsana yüzünü.
Olmaz. Kimseye göstermedim, olmaz.
Abi annene de göstermedim.
Anneme de göstermedim.
Ya.
Oğlum abartmayın bak, insanlar abartıyor şu an. Şaşırıyor insanlar. MUCOVLOG 2 kanka.
Abi.
MUCOVLOG 2. Hadi maç kim kim takımlar?
Abi.
Tamam gel hadi gel. Tip. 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 Tip.
Ben en iyi oynayanlarıyım, ben de.
O ne? <laughs> Yavaşla.
Size gelsem olmaz mı?
Top.
Abi golü çek abi. Tip. Ya kanka nerede alacaksın? Oğlum hayatımda ilk defa YouTuber'la karşılaştım.
Top. Abartma oğlum ya.
Enes Batur değil o.
Tamam al birini.
Ay. Sıfırdan mı?
Sıfırdan başlıyoruz.
Yes. Kuzey. Kuzey. Abi ben en iyi oynayışı. En iyi Ben abi.
Kim oynuyor? Kaleci kimdi? Tamam gel bunu aldım. Bu ne oğlum?
Abi beni al. Abi beni al. Abi.
Efendim.
Abi beni al bak.
Oğlum bağırma lütfen, bağırma lütfen.
Abi ben
Lütfen bağırma. Kim aldı mı?
Kaleye koyun, kalede. Ben sol bekim. Koyun, santrafor. Abi ben sol bekim.
Seni aldım.
Abi ben sol bekim.
Bunu aldım, bunu aldım.
Abi ben sol bekim.
Dur oğlum, o alıyor.
Beni aldı. Beni aldı mı? Almadı.
Dur.
Vazgeçti. Beni almadı.
Kim?
Vazgeçti. Abi ben sol.
Kim? Bir dakika bağırma bak. Bağırırsanız oğlum lütfen susar mısınız bak lütfen.
Tamam ben.
Bak insanlar bize bakıyor, sakin ol.
Abi ben sol bekim.
Ben kimle takım kuruyordum? Senle mi?
Abi ben Abi ben sol bek olayım.
3 kişi al. 3 kişi.
Hayır beni alma.
Aldı geç kanka, aldı aldı hadi.
Abi ben sol bekim. Söyle vallahi sulanmak yok.
Ne yapmak, kullanmak yok.
Sulanmak yok. Gel abla kırmızı top.
Tamam, avanmak yok.
Zaten kameraya kalsa parçalanırlar. Çok iyi oynamamız lazım kardeşlerim.
Yenmemiz lazım. Yenmemiz lazım. Bu maç önemli. Gel.
Top kimde?
Gel. Hazır mısın? Hadi gel.
Dubai yayınlanacak.
Ha tamam gel. Taş, kağıt, makas. 3'te biter değil mi? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Oğlum sen çok iyi oynuyorsun. Hadi al başla.
Buna. Bu kale abi, bu kale. Abi.
Tamam onu bıraktım.
Bu kale. Bu kale al abi.
Tam bu kaledeyiz. Gel buradayız. Biz buradayız. Siz buraya gelin.
Abi.
Ha.
Zıbanmak var.
Yok, zıbanmak yok.
Ya niye?
Zıbanmak yok.
Zıbanmak var.
Olmaz. Zıbanmak yok. Zıbanmak yok. Sen bendensin tamam mı? Çak. Hadi başladı. Oha, hareketleri kes. Bravo kaleci. Gel. At bana gel. <laughs> Dışarıda devam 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 devam. Oğlum kim bizden? Oğlum. <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum. Neyse boş ver. Top çıkar oradan şimdi. Vur lan. Top nerede ki? Gözükmüyor oğlum hiçbir şey. Oo oğlum ne yapıyorsun? Gol. Tebrik ederim. 1-0. 5'te biter. 5'te biter santra. Oğlum. Hiçbir şey yok be. <laughs> Ronaldo foul bekliyor. Gel Ronaldo. Respect.
Abi doğru söyle.
Oğlum hadi hadi oyna oyna. Vur. Ah. <laughs> Onu nasıl yaptın ya? Bıraksana top bende. Ya nasıl gol yersin ya? Tamam ver ver. Ver. Ver santra ver. Topa. <laughs> Yeşilli sen bizden değil misin?
Hayır ben karşıdan değil miyim?
Ne bileyim oğlum. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Topa dokunamıyorum ki. Oha. Oha. Oğlum nasıl çıkardın onu?
Seni Piper olarak koruyacağım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun?
Ya yazıklar olsun size ya. Lan durun lan. Lan durun lan.
Abi hamur açılımı yaparsan daha çok video.
Topu görmüyorum ki. Top gözükmüyor ki. At bana, at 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 at.
Al
At bana, at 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 at. Allah. El var, el var. <laughs> Bırak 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 bırak. Hayır bırak lan. El var. Altı nereden? Nereden?
Orta saha çizgisi.
Oha! Abartma kan, kaleden kaleye atayım.
Abi.
Buradan oğlum.
Abi ne olur abi. Abi ne olur ben atayım abi. Abi ne olur ben atayım abi.
Oha! Oğlum bu ne?
Penaltı bırak.
Sen bırak ben gelirken. Gol. Bu gol. Oğlum şu kaleciyi dövmeyin artık. Kalk kalk hadi kalk, bir şey olmaz kalk. O nasıl bir şey lan? Top nerede? Oğlum. Vur lan. Vur lan. <laughs> Oğlum nasıl gol atarsın lan? Nasıl gol atarsın lan? 3-2. 3-2. 3-2 öndesiniz. Oğlum.
Abartın kanka.
Baraja mı geçiyoruz hep birlikte?
Hakikaten.
At hadi at. Aa, faul! Aa, faul var. Faul var. Faul var. Penaltı ver. Top nerede lan? Oğlum. <laughs> Sikeyim. Bırakın lan. Bırakın lan. <laughs> Bu ne lan? Bu ne oğlum? 4-2 yeniliyoruz. Bu ne yapıyor oğlum? At topu. Şş, gel pas at, gel pas at, gel pas at. Şşt. Dokun lan, dokun dokun. <laughs> Oğlum nasıl geçeceksin ki bunu? Çok zor amına. Bırak gelsin. 4-3. 4-3. Niye? Yemezsin.
Ben bir fotoğraf çekeyim.
Çık kaleye ben. Değil lan değil. Geç kaleye geç. Topa vurdu topa.
Dörder. Atan kazanıyor. Oğlum niye eline dokunuyorsun? İşte bu. <laughs> Eline değdi. Cristiano Ronaldo. Panenka mı yapacak?
Ha ben vurayım ya.
Açıl.
Abi değil.
Ben ne yaptım? <laughs> Gel gel. Bizim gel buraya gel. Gel bizim. Lay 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 lay. O bir şeyler. Lay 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 lay. O bir şeyler.
5 tane golümüzü saymadım.
Devam et lan.
Abi benim İngilizce Spanish.
Ha.
<laughs> Benim taktiğimi niye çalıyorsun lan? Başkası. İkisinden birini seçmek zorunda biliyorsun değil mi? Yoksa hareket edebilir. Spanish de, Spanish de bu Spanish. Abi Spanish de. İspanyolca bilmiyor.
Arkadaşlar. Vallahi canımı zor kurtardım, öyle söyleyeyim. <laughs> Değişik bir video oldu, eğlenceli oldu. Vallahi garip bir <laughs> Her katmandan bir çocuk vardı yani. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla dostlar. Hadi Allah'a emanet.